Gerçekten e, tarihi aslında e, bir e, dönemeçteyiz. E, tarihi e, günlerden geçiyoruz. E, Kürt sorunu demokratik çözüm açısından e, bir Ekim'den beri başlayan e, sürecin kendisi yirmi yedi Şubat'ta önemli bir eşiği atlamıştı. E, ama bugün on iki Mayıs e, itibariyle de yeni bir dönemin kapısının aralandığını e, ifade edebiliriz. O anlamıyla e, Kürt sorununun e, şiddetten arınması, e, çatışma ve şiddet zemininden çıkıp gerçekten e, demokratik bir zemine, hukuki ve siyasi zemine çeki-, e, çekilmesinde en önemli e, eşiklerden biri aşılmış oldu. E, kamuoyunun çok uzun süredir beklediği işte P K K'nin e, kongresi e, ve sonuçları bu anlamıyla e, Türkiye'de bir dönemin e, aslında kapısını kapatacak, yeni bir döneminin kapısını açacak. Türkiye'nin demokratikleşmesinin önündeki e, çok önemli bir engelin e, ortadan kalkmasını, bahanenin daha doğrusu ortadan kalkmasına e, neden olabilecek bir e, adımdır. E, bu anlamıyla ben e, sonuçlarının da e, bütün Türkiye halklarına, Orta Doğu halklarına, Kürt halkına e, barış, e, Kürt sorunu demokratik çözümü ve demokratik bir ülke, demokratik bir yaşam e, getirme temennisini paylaşmak istiyorum. E, o anlamıyla Merkez Yürütme Kurulumuz da e, bunu olumlu bulduğunu e, ifade etti zaten. E, tabii bunun e, önemli eşikten sonra buna paralel olarak yapılması gerekenler var, atılması gereken adımlar var. Hep beraber yapmamız gerekenler var.
Hı hı hı.
Herkesin üzerine düşen e, sorumluluklar var. E, bunların her birini de tabii ki konuşmak, tartışmak ve bu yeni dönemi ıskalamadan, bu yeni dönemi gerçek anlamda heba etmeden, e, bu şansı berhava etmeden e, ruhuna uygun, tarihselliğine uygun, ağırlığına uygun e, bir yaklaşımla, bir ciddiyetle e, ele almak ve ona göre de e, somut adımlar atmak gerektiği açık ve net.
Hı hı. E, Gülistan Hanım, şimdi e, metinde de geçiyor, siz de ifade ettiniz. Hani kalıcı e, bir barışa, demokratik çözüme e, ulaşabilmesi için atılması gereken e, adımlar var diye. E, metinde de e, Abdullah Öcalan'ın e, bu sürece yürütücülüğü ve yöneticiliğinin e, üstlenmesi gerektiği, yapması gerektiğinin altı çizilmiş. Hatta şu sözlerle deniyor: P K K on ikinci Kongresi pratikleşme süreci Önder Apo tarafından yönetilmek ve yürütülmek üzere P K K'nin örgütsel yapısının feshedilmesi ve silahlı mücadele yöntemini sonlandırması kararlarını alarak P K K adıyla yürütülen çalışmaları e, sonlandırdı diye. Şimdi e, beş yedi Mayıs tarihlerinde kongrenin toplandığı e, haberini paylaştıklarında da Abdullah Öcalan'ın sunduğu bir perspektifi üzerinde tartışmalar yürütüldüğünü e, ifade etmişlerdi yapılan açıklamada. Bundan sonraki süreçte e, nasıl bir yapılanmaya gidebilir? Abdullah Öcalan'ın aktif bir şekilde süreci yönetmesi ve yürütmesinin e, koşulları yirmi iki Ekim'de Devlet Bahçeli'nin gelsin mecliste konuşsun, umut hakkını kullansın, tecrit e, son bulsun e, sözlerini hatırlayacak olursak artık daha aktif ve bu sürece dahil olan bir Abdullah Öcalan e, görmemizin e, yolları var mıdır? Siz de Adalet Bakanı'yla görüşmüştünüz. E, bu metinde öne çıktığı için özellikle sormak istedim. Tartışıldı mı bugün?
E, şöyle, Sayın Öcalan'ın koşulları biliyorsunuz aslında bizim hep gündemimizde olan bir meseleydi.
Hı hı.
Tecrit ve tecritin sonuçları itibariyle hep konuşuyorduk ama özellikle yirmi yedi Şubat çağrısından sonra halihazırda mevcut olan tecrit sisteminin kabul edilemezliğini e, çok defa söyledik. E, muhataplara da ilettik, ilgili görüştüğümüz e, Sayın Bakan'a da ilettik. E, A K P'li e, yetkililere de görüşmelerde zaten e, heyetimiz de e, ifade ediyor. Bu anlamıyla bu sürecin sağlıklı yürümesi açısından tabii ki Sayın Öcalan'ın öncelikle koşullarının değiştirilmesi gerekiyor. Bu sürecin en önemli aktörü Sayın Öcalan e, ve bugün e, bu tarihi kararın e, aslında e, öncüsü de yine Sayın Öcalan. E, yani bu kararın alınmasında, bu kongrenin gerçekleşmesinde e, sonuçta Sayın Öcalan e, başat rol oynuyor ve bütün bunları göz önünde bulundurduğumuz zaman da evet, kongrenin e, pratikleşmesi, yani kongre kararlarının pratikleşmesi açısından e, Sayın Öcalan'ın koşullarının e, düzeltilmesi e, önemli. Sa- sadece kongre kararlarının pratikleşmesi açısından değil tabii ki. E, o anlamıyla aslında buradaki sürecin yürütülmesi, gerçek anlamda Kürt sorunun demokratik barışçıl yollardan çözülmesi ve kalıcı barışın sağlanması açısından da e, Sayın Öcalan'ın koşullarının hızlı bir şekilde düzeltilmesi gerekiyor. Ne demek istiyoruz? Hızlı bir şekilde e, adanın, e, ya heyetlerin, ailenin, avukatların, neyse kim gidebiliyorsa, kimi talep ediyorsak ya da kimin gidilmesi e, ihtiyaçsa görüş ve düşüncelerini kamuoyuna açıklayabileceği, aynı zamanda bu sürecin e, de gerçek anlamda e, eşit koşullarda konuşabileceği, eşit koşullarda müzakere edebileceği bir zeminin hızla e, oluşturulması gerekiyor. Bundan imtina etmemek gerekiyor. Çünkü bu e, aynı zamanda Türkiye'ye kazandıracak bir mesele. Çok söyledik, sizin ekranlarınızda da söyledik. Bu mesele sadece Kürtlerin, sadece DEM Parti'nin sorunu değil.
Hı hı.
Bu ülkede yaşayan seksen altı milyon yurttaşın sorunu, Türkiye'nin sorunu. O anlamıyla bu sorunu çözmek istiyorsak, bu sorunun e, muhatabı olan, e, en önemli e, aktörü olan Sayın Öcalan'ın hızlı bir şekilde koşullarının e, düzeltilmesi gerekiyor. Umut hakkı ve diğer e, tartışmalar tabii ki artık e, bütün bu süreçler ilerledikten sonra e, Sayın Öcalan'ın özgürlüğü de temel başlıklardan e, birisidir. Ama e, ilk elden yapılması gerekenler konusunda hükümetin hızlı adım atması gerektiğinin özel olarak altını çizmemiz gerekiyor. P K K ile yürütülecek tartışmalar açısından zaten kendileri ifade etmişler. Biz ona dair bir şey diyecek durumda değiliz. İşte silah bırakma ve diğer bütün her şeyin pratikleşmesi açısından Sayın Öcalan'ın birebir yürütücüsü olmasına dair bir belirleme var.
Bu, bu konuda e, inanıyoruz ki hükümet, e, devlet üzerine düşen sorumluluğu yerine getirecektir ve bu konuda e, gerekli katkıyı ortaya koyacaktır. Ama onun dışında gerçek anlamda e, meclis zemininde e, yürütülecek çalışmalar açısından da Türkiye toplumuna bütün bu sürecin anlatılması, gerçekten Kürt sorunun demokratik barışçıl yollarla anlatılmasında e, meselesinin ilk bildirgesi olan tarihi çağrı olan yirmi yedi Şubat'ta yayınlanan Barış ve Demokratik Toplum Çağrısı'nın her bir başlığının Sayın Öcalan'ın sesiyle, sözüyle toplumla buluşması e, bizim açımızdan çok önemli.
Hı hı.
E, çünkü dediğim gibi ezberleri bozan, çok hızlı akan, e, gerçek anlamda bugüne kadar yapılmışın çok çok ötesine geçen e, bir noktadayız. Bütün bunlara uygun, bütün bunların ağırlığını hisseden bir e, yaklaşıma ihtiyaç olduğu açık ve net. E, o anlamıyla da hızlı bir şekilde e, Sayın Öcalan'ın daha aktif sürece dahil olacağı bir mekanizmanın, bir sistemin, bir yaklaşımın e, olması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Şimdi bir Ekim'de süreci başlatan M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, barış tohumları umutla sulanmış, nihayet tomurcuklanmış ve çiçek açmıştır e, diye ifade ediyor. İşte Abdullah Öcalan'a, DEM Parti'ye, e, İmralı ve Kandil arasında e, işte tra- görüşme trafiğini sağlayan heyetlere, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkürler ediyor bu süreci e, bu şekilde sonuçlanmasına vesile oldukları için. Bir de sizin de biraz önce değindiğiniz silahların ne zaman, nereye, hangi şartlar altında bırakacağı, bırakılacağı konusuna da değinmiş. E, bunların teknik takibinin yapılması, işte feshedilen P K K, P Y D, Y P G'ye E, muhtemel geçiş ve intikallerin denetim kontrolleri, kontrollerinin eş zamanlı, eşgüdüm halinde nasıl ne şekilde sağlanacağı, siyasi e, ve hukuki reformlarla demokrasi ve sivil siyasetin güçlendirilmesinin yanı sıra bin yıllık kardeşliği ve birlikte yaşama iradesini pekiştirip ileriye taşıyacak ve yasal adımların çatı ve çerçevesinin nasıl belirleneceği ayrıca ele alınmalı diye ifade ediyor yazısında. E, müştereken ve maşeri vicdana muvafık halde tatbik edilmeli bu süreç, barış havası, güvenlik ortamı mutlak suretle kalıcı ve gerçekçi olmalıdır. Peki bu adımlar nasıl atılacak, nasıl ele alınacak, silah bırakanların akıbeti ne olacak, o hukuki zemin e, nasıl oluşturulacak? Hani bugün siz Merkez Yürütme Kurulu'nda e, bu meselelere ilişkin oluşacak o hukuki zeminle ilgili bir, ilgili bir tartışma yürüttünüz mü? Bir karar çıktı mı? Bundan sonraki adımlar nasıl olabilir Gülistan Hanım?
Şimdi silah bırakma, P K K'nın nereye silah bırakacağı, nasıl silah bırakacağı, hangi takvim içerisinde silah bırakacağı, bunun yöntemi, zamanı, mekanı, bütün bu tartışmalar bizim dışımızdaki tartışmalar. Yani bunun muhatapları öncelikle örgütün kendisi, Sayın Öcalan ve devletin ilgili mekanizmaları ve devletin birimleridir.
Hı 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 hı. Hı hı.
Onu ifade edelim. O anlamıyla bu tartışmanın E, onlar yürütecekler ve en nihayetinde de onlar buna karar verecekler. Bizim buna karar vermek...
Yok, ben aslında onu sormak istemedim. Yanlış anlaşıldıysa düzelteyim. E, o sonrasındaki hukuki zemin meselesini sormak istedim.
Evet, tam oraya gelecektim.
Hı.
Evet, tam oraya gelecektim. Ama bu mesele, yani silah bırakma gerçekleştikten sonra e, silah bırakan insanların yeniden e, Türkiye'ye dönmesi, yaşama katılması, siyasete katılması ve diğer bütün başlıklar, yani bugün için e, konuştuğumuz her başlıktaki tartışma en nihayetinde meclis zemininde olacak ve yasal zeminde olacak. Siyaset buna dahil olacak. Hepimiz bunun parçası olacağız. Bütün bu tartışmaları yürüteceğiz. Ama öncelikle bunun e, diğer e, teknik boyutlarının olgunlaşması gerekiyor ve bir yol haritasının ortaya konulması gerekiyor. Bu yol haritası olmadan bugünden bizim bir şey söylememiz zor. Fakat bunları bir e, uzun erimli bir süreç olarak görmek gerekiyor. Daha doğrusu çok başlıklı e, bir süreç olarak görmek gerekiyor ve her başlığa ilişkinde bir çalışma yapma gerektiği açık ve net. Bu konuda meclisin sorumluluğu P K K'de dikkat çekmiş, Sayın Öcalan dikkat çekmiş, biz dikkat çektik, Sayın Bahçeli dikkat çekmiş. Velhasıl herkes aslında meclisin önemine dikkat çekiyor. Bu konuda gerçekten meclise büyük bir sorumluluk düşüyor. Bu meclis Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci yüzyılında kurucu bir görev, kurucu bir misyonla gerçek anlamda e, Türkiye'yi demokrasiye e, ulaştırabilecek bir meclis rolü ve misyonu kendisine biçmelidir. Böyle bir tarihsel sorumlulukla karşı karşıyadır ve bu tarihsel sorumluluğa uygun bir şekilde e, hızlı bir şekilde yasal düzenlemelerin e, tartışılması e, ve meclise getirilmesi gerekiyor. Burada da asıl olanın e, en nihayetinde Cumhur İttifakı'nın gerçek anlamda bu sürece katkı koyacak herkesin katkısını istemesi, muhalefetle ortaklaşması, yasal hazırlıklar meclise ve komisyona gelmeden önce muhalefetin, toplumun önerilerine açık bir şekilde, bizlerin önerisine açık bir şekilde süreci yürütmesinin öneminin altını çizmek isterim. Yani bu anlamıyla herkesin katkı koyabileceği bir tarihsel eşikteyiz. Birçok yasal düzenleme yapma ihtiyacı var. İşte infaz hukukundan tutalım, T C K'ya, T M K'ya kadar kültürel haklardan tutalım da işte bu ülkedeki ayrımcı, ötekileştirici birçok yasal düzenlemenin ayıklanması, bunların hızlı bir şekilde ortadan kaldırılması ve gerçekten demokratik bir yasal çerçevenin oluşturulması gerekiyor. Bu konuda da inisiyatif alması gerekiyor meclisin. Biz daha önce de söyledik, Meclis Başkanı bu konuda inisiyatif alabilir, hızlı bir şekilde bütün siyasi parti gruplarını e, tek tek de ziyaret edebilir, ortak bir toplantıya çağırarak bazı konularda görüş ve alışverişi yapabilir.
Hı hı hı.
Ama en nihayetinde biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde e, milletvekilleri e, yasa tekliflerini imzaya açıyorlar ve teklif edebiliyorlar. Genelde bu da iktidar e, grubu tarafından e, getiriliyor. O anlamıyla buradaki temel sorumluluğun e, AK Parti'ye düştüğünü, A K P'ye düştüğünü ifade edelim. Ee, önümüze gelinmesi açısından da bir yol haritasına ihtiyaç var. Halihazırda bir yol haritası dan yoksunuz hep beraber.
Bu yol haritası kim tarafından oluşturulacak e, Gülistan Hanım?
E,
Yani iktidarın sunması gereken bir yol haritasından mı bahsediyorsunuz?
ikili Hayır, muhtemelen şöyle olacak. Bu yol haritasının Sayın Öcalan'la beraber e, ele alınması gerekiyor.
Hı.
Yani daha doğrusu şöyle, e, örgütü ilgilendiren silah ve diğer teknik meseleleri e, örgüt ve e, Sayın Öcalan ve e, devlet arasında o, e, yürütülecek tartışmalarla illaki bir yol haritasına kavuşacaktır. Ama yasal çerçeve açısından da bir yol haritasına ihtiyaç var. Yani uzun erimli olarak gerçekten bizim e, hızlı bir şekilde neler yapılacağını e, birlikte konuşmaya, birlikte tartışmaya ihtiyacımız var. İlk elden gelecek yasal düzenlemeleri birlikte konuşmaya, birlikte tartışmaya ihtiyacımız var ki onuncu yargı paketi biliyorsunuz gündemde. Orada çok söyledik. Toplumun bu sürece güvenini oluşturabilecek hızlı adımların, bazı e, düzenlemelerin hızla o onuncu yargı paketine girmesi gerekiyor.
Hı hı hı.
Örneğin halihazırda bununla ilgili bir e, Adalet Bakanlığı'yla görüştük ama ha, e, henüz e, iktidar e, kanadıyla bir görüşme yapamadık. Mesela bu görüşmelerin hızla başlaması gerekiyor. Sadece bizimle de değil, DEM Parti ile de değil, diğer e, muhalefet partileriyle de e, iktidarın bu görüşmeleri yürütmesi ve olabilecek en kapsamlı, olabilecek en demokratik, en e, eşitlikçi e, paketinin gelip o mecliste mümkünse konsensüsle, e, değilse bile en azından çoğunlukla, yani büyük bir çoğunlukla e, geçmesinin yolunu, yöntemini hep beraber bulmamız gerekiyor.
Hı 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 hı.
Bunu yapabilirsek işte o zaman hem bu meselenin toplumsallaşması, hem gerçekten herkesin bu sürece katılımının sağlanması e, açısından çok önemli bir eşiği e, atlamış, e, aşmış olacağız. O anlamıyla buradaki temel sorumluluğun gerçekten iktidara düştüğünü, iktidarın yaklaşımının, yönteminin çok belirleyici olduğunu ifade edelim. Bunu söylerken kendimizi edilgen, bu sürecin izleyicisi, e, hiçbir şey yapmayan bir yerden ifade etmiyorum.
Hı
Biz bu sürecin en demokratik, en şeffaf ve en katılımcı bir şekilde yürümesi için şu ana kadar zaten görüşüyorduk. Görüşmelerimizi devam ettiriyorduk. Bundan sonra da e, bu görüşmeleri devam ettireceğiz ve e, bu konumda e, elimizden gelen bütün mücadeleyi de e, yürüteceğiz.
hı hı hı. Hı hı.
Ama tabii ki sadece dediğim gibi DEM Parti ile değil, e, diğer bütün muhalefet partilerinin de e, özellikle yasal çerçeve ve atılacak yasal adımlar konusunda e, gündem yapmaları, ısrarcı olmaları ve bunun hepimizin sorunu olduğunu e, anlayan, gören bir yerden hepimizin barışını kurduğumuzu, hepimizin geleceğini kurtardığımızı, ortak yaşamı, ortak vatanda eşit, özgür, demokratik bir yaşam kurma tartışması ve arayışı olduğunu, mücadelesi olduğunu e, görmemiz, gözetmemiz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Öbür türlüsü e, bazı tartışmaları biz de bugün sosyal medyada e, gördük, takip ettik. Gerçekten çok üzücü. Hani neredeyse bazıları P K K niye silah bıraktı diye karalar bağlamaya e, başladılar.
Hı.
Yas tutanlar olduğunu görüyoruz. E, bu da şunu gösteriyor. Aslında demokratikleşmeden korkan, Kürt sorunun demokratik çözümünden korkan, eşit yurttaşlıktan korkan bir anlayış e, da hala siyasetin içerisinde ne yazık ki var.
Hı hı.
Şimdi hani bir kısım sizin ifade ettiğiniz üzere işte ülkenin demokratikleşmesini istemeyen ya da bu işte kandan ve kinden beslenen bir anlayışın devam etmesi doğrultusunda yorumlar yapan kişiler ya da ne bileyim gruplar olarak değerlendirilebiliyor. Bir de bu sürecin demokratikleşme amacı ve hedefi taşıdığını ama iktidarın demokratikleşme yolunda bir adım atmayacağını düşünenler de var. Buraya dair ne söylemek istersiniz Gülistan Hanım?
İktidarın, e, yani şunu söyleyelim, hangi iktidar demokratik olmak ister bilemiyorum. Yani en azından e, bu, bunu bize bahşetmeyeceğini hiç kimsenin bilmemiz gerekiyor. Yani e, sonuçta muktedirler e, yönetmek isterler, hükmetmek isterler.
Hı hı hı.
E, ama toplum her zaman bunun için, karşısı için, hakları için mücadele eder. E, muhalefet bunun için vardır. Demokratik muhalefet bunun için vardır. Siyaset toplumun haklarını, kolektif haklarını korumak üzerine kurulmuştur. Asıl e, amacı budur. Burada bir yerden bekleyen e, bir anlayışın kendisinin sorumlu olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Bir yerden beklersek e, belki de bu barışı hiçbir zaman kuramayacağız. Bu çok açık ve net. Bu anlamıyla elimizi taşın altına koyduğumuz, sorumluluk aldığımız, e, alacağımız bir yaklaşıma ihtiyaç var. Yani biz A K P'den beklemiyoruz. Biz barışı zorlamak, biz çözümü zorlamak, biz yasal düzenlemeleri zorlamak, en demokratik olması için mücadele etmek ve birlikte e, bu mücadeleyi yürütmek gibi bir e, sorumluluğumuz var.
Hı hı hı.
Yoksa işte bekleyelim A K P e, ya da işte kimse iktidar e, demokratikleştirecek e, ya da şöyle oldu demokratikleşecek. Bu kadar ön kestirimlerde bulunmak, e, sürekli negatife yoğunlaşmanın kendisinin çok sorunlu olduğunu düşünüyorum. Bakın bir Ekim tartışmaları başladığında da bir Ekim işte bugün on iki Mayıs, kim on iki Mayıs'ta P K K'nin kongre kararlarının ve böyle olacağını hayal edebilirdi ki bu tartışmalar başladığında?
Hı hı hı.
Ee, bu anlamıyla e, süreç bambaşka, bölgedeki konjonktür bambaşka, ülke koşulları e, çok çok farklı. Bunu görmek gerekiyor. Büyük resme odaklanmak gerekiyor. Gündelik siyasetin hengamesi içerisinde, gündelik siyasetin e, meşakkati içerisinde bazen büyük olan fotoğrafı, e, odaklanmamız gereken fotoğrafı e, kaçırabiliyoruz.
Hı hı.
Şunu demek istemiyorum. Yapılan antidemokratik uygulamalar yoktur ya da e, önemsizdir anlamında söylemek istemiyorum. Biz yıllardır bunların her birini yaşıyoruz ama yıllardır barış mücadelesinden, e, Kürt sorunu demokratik çözümünden hiç vazgeçmedik.
Hı hı.
E, bu konuda e, ısrarcı olmak gerekiyor, zorlamak gerekiyor e, ve şunu bilmek gerekiyor.
Peki.
Bugünden yarına dört dörtlük bir demokrasi olmayacak. Bugünden yarına her sorun çözülmeyecek. Ama çözülmesi için mücadele etmek gerekiyor ve bu mücadele için önemli bir alan açılmış olacak. Yani herkesin mücadelesini büyütmesi, hepimizin birlikte mücadelesini büyütmesi ve o gerçekten demokratik Türkiye'yi kurmamız açısından muazzam bir imkan, muazzam bir fırsat doğmuş durumda.
Hı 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 hı.
Çünkü bizi ve hepimizi terbiye etmeye çalıştıkları o Kürt sopası bugün itibariyle iktidarın elinden alınmış oldu. İşte en ufak söz söylediğinizde örgüt yöneticisi, örgüt üyesi, örgüt propagandası gibi ithamların geride kalacağı, artık sözümüzü daha özgürce söyleyebileceğimiz, demokratik siyasetin mücadelesinin çok daha yükseleceği, daha fazla toplumsallaşacağı, toplumun kolektif hakları için daha fazla irade olacağı bir dönemin kapısı aralandı.
Hı hı hı. Hı hı hı. Hı hı.
Ben bu kapıyı hep beraber e, zorlamamız ve buradan geçmemiz gerektiğini düşünüyorum. Yoksa e, A K P'ye, e, geçmiş karnesine, umutsuzluğa dair çok cümle kurulabilir.
Hı hı.
Ama bugün umutsuzluğu değil, umudu büyüteceğimiz bir gün.
Hı hı. Hı hı.
Bugün barış umutlarını e, gerçekten kalıcı barışla e, buluşturmamız gereken bir dönem.
Peki. E, peki e, DEM Parti'de bir değişim ve dönüşüme e, gidecek mi? Merkez Yürütme Kurulu toplantısından somut aldığınız kararlar var mı? E, hani bu doğrultuda yeni bir dönemin kapısı aralandı, demokratik siyasetin önü açılacak, e, Türkiye'de köklü değişikliklerin ola, e, olabilmesi için bu fırsatı değerlendirmek gerekiyor e, diye e, değerlendirmeler ve yorumlar var. Peki bu süreci DEM Parti nasıl e, yönetecek? Bir değişiklik görecek miyiz DEM Parti'nin işleyişinde, çalışmalarında, somut olarak e, atacağı adımlarda?
Ya, tabii ki her şeyin değiştiği bir yerde DEM Parti'nin e, değişmemesi mümkün değil. E, bugün yeni bir dönem, e, değişim ve dönüşümün e, her açıdan zihinsel olarak, siyasal olarak, toplumsal olarak büyük bir değişim ve dönüşümün e, sistemsel olarak kapısı aralanmış durumda. E, DEM Parti de bu değişimlerden, e, yeni gelişen sürecin e, gereklerinden e, azade değil. O anlamıyla biz de ihtiyaçlar dahilinde yeni dönemin ruhuna, yeni dönemin ihtiyaçlarına göre tabii ki kendimizi e, de, gözden geçireceğiz, e, eksiklerimizi tamamlayacağız e, ve bu konuda çok daha güçlü bir e, mücadele için çok daha güçlü bir örgütlülüğü, çok daha geniş bir örgütlü zemini açığa çıkarmak için ne gerekiyorsa yapacağız.
Hı hı.
Ama bu tartışmalar halihazırda e, bugünden yarına e, yapılacak tartışmalar değil. Biz bugün biraz daha Merkez Yürütme Kurulumuzda daha ziyade e, açıklamayı, kararları ve bu süreç içerisinde DEM Parti'nin görev ve sorumluluklarını e, ve yapması gerekenler üzerine bir tartışma yürüttük. Ama önümüzdeki e, süreçte tabii ki DEM Parti açısından da e, yeni değerlendirmeler e, olabilir.
Hı hı.
E, dediğim gibi hepimizin değişeceği, hepimizin dönüşeceği, dilimizin değişeceği, söylemimizin değişeceği, siyaset yapma kodlarımızın değişeceği bir dönemdeyiz.
Hı hı.
Onun için biz de değişeceğiz. Bu gerekirse yapısal olarak da değişeceğiz. Diğer anlamda da değişeceğiz. Bu konuda her türlü değişim ve dönüşümü kendimizden başlatmak konusunda da hiçbir çekincemiz yok.
Hı hı. Yapısal değişiklikten kastınız, şimdi arada yakaladım ve birkaç gündür de konuşuluyor. DEM Parti'nin böyle bir olağanüstü genel kurula gidip işte Merkez Yürütme Kurulu'nu, genel başkanlarını değiştirme ya da parti politikasını değiştirme gibi bir pratiği de şeyinde var mı? Önünde var mı böyle bir olağanüstü genel kurul gibi bir durum?
Bugün yani şöyle böyle bir tartışmamız olmadı. Hani yapısal derken bu ihtiyaç olduğunda bunu da dahil, bu da dahil e, anlamında söyledim.
Hı.
Yani bu bunların her birisi çok e, siyasete içkin olan şeyler.
Hı.
E, dediğim gibi önümüzde kocaman bir dönemin e, kapısı araladı. Devasa bir mücadele dönemi e, bizleri bekliyor ve o mücadeleye denk bir örgütlenmeyi, o mücadeleye denk bir parti e, yapısını açığa çıkarmak da bizlerin sorumluluğudur. E, ileride e, bütün bunlar da konuşulacaktır. Ama bugün açısından bir kongre ya da yeniden bir e, şey, onu tartışmadık. Öyle bir gündemimiz olmadı bugünkü Merkez Yürütme Kurulu'nda.
Hı hı. Hı. Peki. Ee, Gülistan Hanım, son olarak şunu e, sorup öyle uğurlayalım sizi. Şimdi metinde e, P K K'nin Fesih Kongresi'nin sonuç bildirgesinde şu ifadeler geçiyor. Halkımızın kadınlar ve gençler öncülüğünde yaşamın her alanında öz örgütlerini oluşturması, dilleri, kimlikleri ve kültürleriyle kendine yeterli olma temelinde örgütlenmesi, saldırılar karşısında kendini savunur hale gelmesi ve seferberlik ruhuyla komünal demokratik toplumu inşa etmesi hayati önemlidir ve bu temelde de Kürt siyasi partilerine, kanaat önderlerine de sorumluluklar düşüyor. Bu sorumlulukları yerine getireceklerine de inanıyoruz deniyor. Ve şöyle bir e, nokta da var. Bu sadece Kürtler için, Kürt halkı için söylenen bir dönüşüm e, ya da kazanım e, hedefi değil. Yoksul ve emekçi halklarımız, tüm inanç grupları, kadınlar ve gençler, işçiler, köylüler ve iktidar dışında kalmış tüm kesimler barış ve demokratik toplum sürecinde haklarını savunmak, savunarak demokratik adil bir ortamda ortak yaşamı geliştireceklerdir e, deniyor ve tüm halklar için e, hem bir sorumluluk yükleniyor hem birlikte ortak mücadeleye de e, bir çağrı var. Komünal demokratik toplum, e, demokratik sosyalizmden e, bahsediliyor. Bu kavramlarla birlikte yeniden tartışıp bu kesimlerle buluşabilmenin e, yolu ve e, yöntemi nasıl olacak?
Evet, şöyle aslında Sayın Öcalan'ın çok uzun süredir genel perspektifi şuydu: toplumun öz örgütlülüğünün sağlanması. Demokratik ulus dediğimiz aslında biraz böyle bir şey.
Yani her halkın, her inancın, her toplumsal kesimin kendi öz örgütlülüğünü sağlaması e, ve e, bu konuda kendisini de koruyarak diğer halklarla, diğer toplumsal kesimlerle eşit, özgür ve ahenkli bir yaşamı sürmesi meselesi. Şimdi toplumun savunmasız olmasını düşünemeyiz. Burada savunmayı hep askeri bir kavram olarak e, düşünüyoruz.
Hı hı.
E, öncelikle bunun yanlışlığının e, altını çizmemiz gerekir. Bir toplumu e, güçlü kılan, iktidarların karşısına, sistemlerin karşısında güçlü kılan şey kendi öz örgütlülüklerini sağlamalarıdır. Bugün en basitinden DEM Parti, H D P, işte bizim siyasal çizgimize bakarsak bu kadar kadre uğramış, bu kadar zulme uğramış bir parti ve o partiye can veren, ruh veren, onu ayakta tutan e, halk olarak e, bugünlere kadar gelmemizin e, biricik e, nedeni örgütlü olmamızdır. Örgütlü bir mücadele yürütmemizdir. E, örgütlü olarak sözümüzü söylememizdir. O anlamıyla burada kastedilen aslında tam da budur. O an, e, yeni dönem açısından da e, gerçekten e, toplumun güç olduğu, e, toplumun öz örgütlülüğünü sağlayarak aslında siyasal katılım mekanizmalarının e, çoğullaştığı ve siyasete katılma mekanizmalarının genişlediği bir anlayışa ihtiyaç var.
Hı hı hı.
Biz bunu aslında Halkların Demokratik Kongresi'ni kurarken, yine e, Demokratik Toplum Kongresi'ni kurarken aslında hedeflemiştik. İstediğimiz düzeye gelmedi ama işte Halkların Demokratik Kongresi tam da bu perspektif üzerine kurulmuş bir e, yaklaşımdı. Yani her toplumsal...
O zaman hemen bir parantez sorusu sormam gerekecek. E, H D K operasyonları kapsamında tutuklananlar var. E, yirmi bir Şubat'ta otuz kişi tutuklanmıştı. E, yine e, H D K'ye dayandırılarak kent uzlaşısı e, soruşturmasında tutuklanan işte meclis üyeleri var, e, belediye başkanı var C H P'li. E, yani hani bir silah bırakma oldu, toplumsal bir mücadele olacak, kalıcı bir barış sağlanacak. Biz bu artık e, tutuklu olan siyasetçilerin, e, yapılan bu operasyonların, soruşturmaların da bittiği e, gelişmelerini gör, görmeli miyiz, görecek miyiz? Nasıl e, adımlar atılmalı bu noktada?
Tabii ki görmemiz gerekiyor. Yani bunun aksini düşünmek mümkün değil. Yani keyfe keder gözaltılar, keyfe keder uyduruk gerekçelerle yapılmış e, tutuklamalar, e, gerçekten e, kopyala yapıştır polis fezlekeleri üzerinden, polis iddiaları üzerinden oluşturulan iddianameler, e, hiçbir hukuki karşılığı olmayan gizli tanıklar üzerinden dizayn edilmeye çalışılan siyasal hayatın artık son bulması gerekiyor. Yeni bir dönem diyorsak o anlamıyla bu yeni döneme uygun bir yaklaşımın da somutlaşması gerekiyor. Burada da en başta haksız, hukuksuz tutuklamalar derhal e, tahliye edilmeli. Bu konu e, tartışma, e, yani bu, bu, bu çok doğalında olması gereken, ilk elden olması gereken şeyler. E, bugün itibariyle artık gerçek anlamda örgüt üyeliği e, meselelerine dair e, diğer bütün e, tutuklu olanların, işte örgüt propagandası nedeniyle tutuklu olanların ve benzeri bunların hızla tahliye edilmesi gerekiyor.
Hı hı hı.
Bu meselede ye- yeniden yepyeni bir yaklaşıma ihtiyaç var ve bunların somut görünür olmasına ihtiyaç var. Bu anlamıyla e, adalet mekanizması, aşılmış olan adalet mekanizmasının yeniden tesis edilmesi gerekiyor ve bütün bu siyaseti dizayn eden, toplumu dizayn etmeye çalışan, toplumun başında demokrasinin kılıcı gibi sallandırılan bütün bu antidemokratik meseleler ortadan kaldırılmalı.
Peki. Hı hı hı.
Dediğim gibi devletin elinde, hükümetin elindeki Kürt sopası bugün itibarıyla alınmıştır.
Peki.
Artık bununla toplumu dövmekten, siyaseti dövmekten, muhalifleri dövmekten vazgeçecekleri yeni bir dönemin kapısı aralanmak zorundadır.
Peki. Peki. Gülistan Hanım, çok teşekkürler. Ee, yayınımıza katılıp kıymetli görüşlerinizi paylaştınız. Var mı ekleyeceğiniz başka bir söz?
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. DEM Parti Grup Başkan Vekili Sayın Gülistan Kılıç Koçyiğit konu.